Ronaldo suyu logosu. Yeşil renk suyu logosu. Kahverengi suyu logosu. Mavi suyu logosu ama koyu olan da açık mavi suyu logosu. Siyah suyu logosu. Mor suyu. Hiç sevmediğim renk. Kahverengi suyu logosu ama turuncu suyu logosu. Yeşil suyu logosu. Hiç sevmediğim bir renkte pembe suyu logosu. Sarı suyu. Açık yeşil suyu. Koyu yeşil. Kırmızı. Finallere geldik. Tahta kalem suyu logosu. Kırmızı tükenmez kalemle boyanmış hipnoz suyu logosu. Dolar şeklindeki suyu logosu. Renkli suyu logo. Ama çizim. Renkli boyanmış suyu logosu. Sütün üstündeki suyu logosu. Ve final. Final suyu logosu. Final suyu logomuz. Ben. Sade bir suyu logo. Bildiğin kurşun kalemle çizdiği suyu logosu işte. Bu kadar. Suyu logolarımız bu kadardı. Umarım bizdeki keyif almışsınız. Bir sonraki videoda hoşça kalın ve bay bay. Bir like alırım ha. Bir like alırım o başka.